Herkese merhabalar, ben Kabul Hoca. Bugün sizlere dinamikle ilgili soruları çözmeye başlayacağız. İlk sorumuz arkadaşlar, sürtünmesiz ortamda serbest bırakılan sistemin ivmesi A, ip gerilmesi T'dir. Cisimlerin yerleri değiştirilirse A ve T nasıl değişir? Arkadaşlar ilk önce G'yi zaten on vermişiz. Bir kere şurayı kırk diyeceğiz. Şurayı altmış yazsak bile arkadaşlar burada cisim bu şekil, burada bu şekil hareket ettiği için arkadaşlar dolayısıyla burada M G'yi almamıza gerek yok. Ama tabii kütleyi, ivmeyi bulmakta işimize yarayacağını söyleyelim. Şimdi ilk önce A bir diyelim ya da A demişiz zaten. A eşittir. Aşağı çeken kırk, net kuvvetimiz kırk bölü toplam kütlemiz arkadaşlar altı artı dört eşittir on. O zaman ivmemiz arkadaşlar dört metre bölü saniye kare olacaktır. Peki T'yi bulalım. T'yi isterseniz arkadaşlar burada şu A ivmesiyle geliyor ya. İsterseniz T eşittir altı çarpı A dersiniz. İsterseniz de genelde öğrenciler şurayı alıyor. kırk eksi T, yani burası daha hoşlarına gidiyor. dört çarpı A. Hani kimin üzerine aldıysanız onun kütlesiyle çarpıyorsunuz arkadaşlar ivmeyi. Şimdi e, dördü yerine yazdığımız zaman arkadaşlar T eşittir yirmi dört Newton çıkacaktır. Şimdi ilk ifademiz bu. Demek ki A ivmesi dört metre bölü saniye kare, T ip gerilmesi ise arkadaşlar yirmi dört Newton olmuş oldu. Peki gelelim ikinci ifadeye. Bunu da yeşille yazalım. Şimdi ikinci ifadede T üssü diyelim. Cisimler kendi e, aralarında yer değişti. Bu sefer buraya altmış gelecek. Artık dört değil altı yazacağız buraya. Artık altı değil. Buraya da dört yazacağız arkadaşlar. Dolayısıyla artık burası da altmış değil. İşte kırk değil altmış olacak. O zaman yazıyoruz. A üssü diyelim. Bu sefer altmış bölü on eşittir altı metre bölü saniye kare. Devam edelim. altmış eksi T üssü diyelim buna da. altı artık altı oluyor. altı çarpı A üssü. A üssünün yerine yazdığımız zaman otuz altı oluyor arkadaşlar. Yani altmış eksi T üssü eşittir otuz altı, T üssü eşittir yirmi dört Newton çıktı. Yani buradaki sonuçlara baktığımız zaman arkadaşlar hemen ifademizi artık yazalım. dört iken ivme altıya çıktı. O zaman ivme artar. İp gerilmesi bakın yirmi dört iken yirmi dört oldu. T ip gerilmesi arkadaşlar değişmez oldu.
Yani ip gerilmesi arkadaşlar değişmiyor ama ivmede arkadaşlar artma söz konusu. Evet. Şimdi gelelim e, gençler ikinci soruya. İkinci soru da bir yorum sorusu. Sürtünmesiz sistem ok yönünde hareket etmektedir diyor. Y cisminin kütlesi, bakın Y cisminin kütlesi şurası, kütlesi artırılırsa T bir ve T iki nasıl değişir? Şimdi ilk önce arkadaşlar bir ivmeyi bulalım. Bu M X G, şurası M Z G. Şimdi ok yönünde doğru hareket ediyorsa o zaman Z daha büyüktür. O zaman ivmeyi alalım. A eşittir M Z G eksi M X G bölü gençler bakın toplam kütleyi almak zorundasınız. Burada Y'yi alıyoruz. M X artı M Y artı M Z. İvmemiz bu arkadaşlar. Evet, buradan zaten isterseniz bir de T biri yazalım. Bakın şimdi şu tarafa doğru hareket ediyorsa T bir eksi M X G, M X üzerine etki ettiği için M X çarpı A. Bir de gençler ikinci tarafta bu tarafa doğru ivme hareket, yani ivmelendiği için Z daha büyüktür M Z G yani eksi T iki eşittir M Z çarpı A olacaktır. Şimdi gelelim Y'nin kütlesi arttırılırsa neler olacak ona bakalım. Bu bir yorum sorusu arkadaşlar, bir bakalım. Şimdi bu üst taraf değişmiyor. Şurasında bir değişiklik söz konusu değil. Burada değişmiyor. Biz M Y'yi artırırsak payda artmıyor mu arkadaşlar? Evet. Peki pay kısmı değişmiyorsa, payda artıyorsa A ivmesi ne olur gençler? Azalacaktır. Şimdi gelelim, yazdığımız iki tane denklem var. Getirip A'yı burada yazalım. Şimdi bakın gençler, burada bir değişiklik söz konusu değil. A'yı ne yaptık? Azalttık. Bu değerin azalması için bakın eşitliğin diğer tarafı azaldı. Bu tarafın da azalması için T birin ne olması lazım gençler? Azalması lazım. O zaman T bir azalır. Gelelim T ikiye. Şimdi yine aynı bulduğumuz bu A ivmesini, yani azalma ifadesini burada yerine yazalım. A azaldı. Bakın şurada değişmedi. Şimdi şu eşitliğin diğer tarafında azalma söz konusu. Bu tarafın da azalma olabilmesi için T ikinin gençler artması lazım. Bakın zaten M Z ile M X değişmiyor. Otomatikman burada ne oldu gençler? T iki arttı. Yani o zaman T bir azaldı. T iki arttı. Bakın gençler sürekli denklem yazın. Her bir cisim için bir denklem yazdığınız zaman, F net'i yazdığınız zaman zaten her şey kendiliğinden ortaya çıkıyor. Acele etmeyin. Yavaş yavaş yaparsanız zaten Rahatlıkla da ifadeyi oturtabilirsiniz. Geçiyoruz arkadaşlar bir başka soruya. Eğik düzlemle alakalı arkadaşlar birkaç soru var. Hemen onlara bakalım. Şimdi önce arkadaşlar G'yi zaten vermişiz. Sin otuzu vermişiz. Sürtünme de önemsiz. Sistem serbest bırakılıyor. Bakın aşağı doğru iki çarpı ondan yirmi Newton. Bakın buraya alıyoruz arkadaşlar. İsterseniz önce bir ayrıntılı yazalım. M G sin otuzdan M'imiz üç, G on, sin otuz bir bölü ikiden burası arkadaşlar on beş Newton oldu. E şimdi arkadaşlar hatırlayalım. İvmeyi ve ip gerilmesini istemiş. Bakın ivmeyi ve ip gerilmesini istemiş. A eşittir F net bölü M toplam, hatırlayalım. F netimiz bakın sistem bu tarafa doğru hareket etti. yirmi daha büyük olduğu için yirmi eksi on beş bölü toplam kütlemiz beş olduğu için arkadaşlar A eşittir beş bölü beşten bir metre bölü saniye kare oldu. Bu bizim bulduğumuz birinci ifade. Yani A e, ivmesini bulduk. Sırada arkadaşlar ip gerilmesini. İsterseniz arkadaşlar ip gerilmesini burası için alın. İsterseniz ip gerilmesini burası için alın. Her ikisine de denklem yazdığınız zaman aynı sonuç çıkacaktır. İsterseniz şunu yazalım. yirmi eksi t diyelim, daha güzel. Bakın yirmi eksi t bu tarafa doğru hareket ediyor. Eşittir iki çarpı A arkadaşlar. Getirdik burada yerine yazdık. O zaman yirmi eksi t eşittir ikiden t eşittir gençler on sekiz Newton olacaktır. İşte ikinci sorumuzun cevabı da bu arkadaşlar. Sorular sıklıkla karşınıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi çözümü de bu kadar kolay. Benzer bir soru, aslında çok farkı yok. Sadece burada M G sin alfalarını alıyoruz arkadaşlar. Bakın on çarpı M çarpı G çarpı o da on. Sinüs otuz yedi arkadaşlar. Bakın sıfır altı vermişiz. altı bölü on dersek burası altmış Newton. Hiç uzatmayalım isterseniz gençler. Bakın ona altmış ise beşe otuzdur. Gerekli ifadelerimizi yazdık. Tıpkı yandaki soru gibi arkadaşlar. Yine A'yı ve T'yi istemişiz. Aynı ifadeler A eşittir F net bölü M toplam. F netimiz arkadaşlar altmış eksi otuz bölü toplam kütlemiz bakın on artı beş on beş. Burada ivmemiz gençler iki metre bölü saniye kare oldu. Bakın bu ifadeyi elde ettik. Şimdi sırada T ip gerilmesine bakalım. Bakın yine aynı mantık. Ya altmış eksi T deriz ya da T eksi otuz deriz. Çünkü şu cisim bu tarafa doğru ivmelenirken şu cisim arkadaşlar bu tarafa doğru ivmelenecek. Hangisini alırsanız. İsterseniz bu sefer T eksi otuzu alalım.
Farklı bir şey olsun. T eksi otuz. Kimin üzerine uyguladık? beşin. O zaman beş çarpı A diyeceğiz. Hemen getirdik yerine yazdık arkadaşlar. T eksi otuz eşittir. beş çarpı ikiden burası on. O zaman gençler T eşittir kırk Newton olacaktır. Evet. Yine ivmemizi ve ip gerilmemizi bulmuş olduk arkadaşlar. Bakın hemen A eşittir F net bölü M toplamdan arkadaşlar A'yı sonra da getirip F net eşittir M A'dan, yani her bir cisim için yerine yazdığımız zaman zaten cevabı elde ediyoruz. Evet. Gelelim arkadaşlar bir Atwood aleti sorusuna. Sürtünme yok demiş. Sistem serbest bırakılıyor. İp gerilmesi seksen dört olduğuna göre M bir kaç? Bakın ip gerilmesini vermiş. Bak burası şunu seksen bir yazacağımıza nedir diye sormuşuz. seksen dört Newton. Evet. seksen dördü bize vermiş arkadaşlar. Bir bakalım. Aşağı doğru kaçımız var? M G'den yüz kırk Newton'umuz var. Hemen zaten bakın. M G'sini biliyoruz. İp gerilmesini biliyoruz. Kısaca F net'i biliyoruz. Bakın yazıyorum. Şimdi F net, F net eşittir M iki çarpı A diyelim. Çünkü yüz kırk seksen dörtten büyük olduğu için sistem burada bu şekil. Burada da arkadaşlar bu tarafa gideceğim. Önce A'yı bulacağım. Sonra getirip ikinci de yerine yazacağım. Veya arkadaşlar şurada on M bir derim. Genel bir denklemde yine yerine yazabiliriz. Şimdi F net eşittir M iki çarpı A değil mi? yüz kırk eksi seksen dört eşittir on dört çarpı A. Şimdi burası arkadaşlar elli altı eşittir on dört çarpı A. O zaman bakın gençler A eşittir burada elli altı bölü on dörtten dört metre bölü saniye kare çıktı. Şimdi birinci ifadeyi bulduk. Gelelim arkadaşlar ikinci ifadede yerine yazmaya. Bakın isterseniz T eksi on M bir yazabilirsiniz. Hatta daha güzel olur. Bakın T eksi on M bir, bakın şurası T ya, eşittir M bir çarpı A. Bakın T'yi vermişim seksen dört eksi, bunu bilmiyorum, on M bir eşittir. Bakın burası ivmeyi dört bulduk, dört M bir. O zaman bakın arkadaşlar on dört M bir eşittir seksen dört ise M bir eşittir altı ifadesi, yani altı kilogram çıkmış oluyor. Böylelikle bu sorumuzu da bitirmiş olduk arkadaşlar. M birin değerini de bulmuş olduk. Evet gençler, bir başka soru. Burada da bir yorum sorusu. Sürtünme önemsiz, sistem serbest bırakılıyor. Daha sonra K ile L arasındaki ip kopuyor. K cisminin hareketi için ne söylenebilir? İsterseniz A'yı burada bulalım arkadaşlar. Bakın A eşittir. Aşağı çeken burada kırk. Burada çeken otuz. Burada çeken otuz. Şimdi A nedir? kırk artı otuz yetmiş eksi otuz bölü toplam kütlemiz on. O zaman ben ivmeyi buradan ne buldum arkadaşlar? dört metre bölü saniye kare. Demek ki sistem dört metre bölü saniye kare ile arkadaşlar aşağı doğru hızlanıyor. Diyor ki daha sonra buradaki ip koparsa ikinci durumda ikinci durumda ikinci durumda A eşittir arkadaşlar. A üssü diyelim. otuz eksi otuz bölü toplam kütlemiz artık altı kaldı. Bakın artık dört yok. otuz eksi otuz bölü altı eşittir arkadaşlar. Burası sıfır. Demek ikinci durumda ivmemiz arkadaşlar sıfır oldu. Yani net kuvvet sıfır oldu. O zaman cisim önce hızlandı. Sonra sabit hızla hareket etti. Hatta istersen bir grafik bile çizebiliriz gençler. Bakın hemen bir V T grafiğini çizebiliriz. Önce arkadaşlar ne oldu? Cisim bir hızlandı sabit bir ivmeyle. Sonra arkadaşlar sabit hızdan gitmiş oldu. Evet. Tamam gençler. Yani o zaman şöyle söyleyelim. Hatta ifadeyi de şöyle yazalım. Önce hızlanır. İp koptuktan sonra koptuktan sonra sonra sabit hızla gider. İp koptuktan sonra sabit hızla gider. Yani bazen böyle yoruma dayalı şıklar verilebilir. Onu şıkta arayacaksınız. Bazen arkadaşlar grafik istenebilir. Hangisini istiyorsa sizden artık bu şekilde bulabilirsiniz. Evet gençler, bugünkü son iki sorumuza gelelim. Şimdi burada ise arkadaşlar bir kuvvet otuzdan çekilmiş ama yatayla otuz yedi derecelik açı yapmış. Önce biz bunun bileşenlerini bulacağız. Şimdi şurası sinüs bileşeni, şurası kosinüs bileşeni. Yani burası otuz çarpı, zaten burası beni alakadar etmiyor. Hatta yazalım da otuz çarpı sinüs otuz yedi sıfır altı, otuz çarpı sıfır sekiz. Burası arkadaşlar otuz çarpı sıfır sekizden bize buradan gelen arkadaşlar yirmi dört Newton. Zaten bunu sürtünmesi olduğu için arkadaşlar almamıza gerek yok. Şimdi geldik, F netimiz artık belli. Artık rahatlıkla ivmeyi bulabilirim. A eşittir yine F net bölü M toplamdan. Zaten genel formülümüz F net bölü M toplam bana A'yı verecek. Bunu unutmuyoruz. F netimiz arkadaşlar yirmi dört. Toplam kütlemiz arkadaşlar beş artı üç sekiz olacak. sekiz olacak. beş artı üç sekiz olacak. O da eşit arkadaşlar. İvmemizi bulduk. üç metre bölü saniye kare. Geldik arkadaşlar. Şimdi şuradaki ivme ile şuradaki aynı olacağından dolayı sadece T'yi buradan alsak. Bakın T Eşittir beş çarpı A. A'yı getirip yerine yazarız gençler. T eşittir beş çarpı üçten o da eşittir on beş Newton olacaktır. Şimdi bazen arkadaşlar şunu soruyor. Hocam biz niye bunun üzerine, şunun üzerinde yapamaz mıyız? Onu da yapabiliriz. İsterseniz onu da bulalım. Bakın yirmi dört eksi T eşittir üçün üzerine uyguladığım için üç çarpı A. Bakın bunu getirip şurada yerine yazıyoruz. yirmi dört eksi T eşittir üç çarpı üçten dokuz geldi. Bakın burada T eşittir gene on beş Newton çıkacaktır. Yani hangisi hoşunuza giderse sonuçta ip gerilmesi iki cismi birbirine bağlıyor. İsterseniz beş üzerinden işlemi yapabilirsiniz net kuvveti bulup, isterseniz de üç üzerinde bulabilirsiniz. Evet. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi sırada son sorumuz var. Diyor ki sürtünme yok. Y cisminin X cismine tepkisi ne kadardır arkadaşlar? Şunu önce bir belirtelim arkadaşlar. Şu cisim buraya bir kuvvet etki ediyor. Yani F X'in Y'ye etki, istersen F X Y diyelim. Tabi karşılığında da Y de buna ne uyguluyor arkadaşlar? F Y X oluyor. Bunlar birbirine eşit fakat arkadaşlar zıt yönlüdür. Aslında bir önceki sorudan bir farkı yok. Yine aynı şekilde yapabiliriz ki öyle yapmayı düşünüyorum. Bakın A eşittir gene F net bölü bakın M toplam. Önce ivmeyi bulacağım. Sonra da şuranın üzerindeki ifadeyi almamız yeterli olacaktır. yirmi sekiz bölü yediden ivmemiz dört metre bölü saniye kare çıktı arkadaşlar. Getirdik arkadaşlar. Madem bunun üzerine uygulanıyorsan x, y, y x'e eşitse direkt isterseniz şöyle yapalım. Şöyle almamız yeterlidir. Şimdi bizden istenen zaten y'nin x'e uyguladı. Zaten ifade olarak eşit. üç çarpı a derseniz ve bunu da getirip yerine yazarsanız f y x eşittir üç kere dört. O da eşittir arkadaşlar on iki Newton olacaktır. Yine bu soruya benzer arkadaşlar şunu alsak yirmi sekiz eksi f y x eşittir dört çarpı a'dan derseniz gene de aynı sonucu elde edeceksiniz arkadaşlar. Zaten ivmeyi dört bulmuşsunuz. Bakın dört kere dört on altı, yirmi sekizden on altı çıktı. Gene on iki Newton olacaktır arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar ilk soru çözümümüzü bitirdik. Bir sonraki videomuzda sürtünme ile sürtünme kuvvetiyle alakalı sorular çözeceğiz. Takipte kalmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.